Ulan Efe, kaç yaşına geldin? Hala işsiz sapsız dolaşıyorsun. Ne olacak lan senin bu halin?
Ulan dinime küfreden Müslüman olsa bari. 6 yıl üniversite okudum, BİM'de kasiyerlik yapıyor.
İşine bak lan.
Erkek adam için saç çok önemli bir hadisedir.
Adamlar haklı abi ya.
Zaten öyle de olmalıdır. Dünya üzerinde yapılan araştırmalara göre kelleşen erkeklerin saçı olan erkeklere göre daha az seksi olduğu bilinmektedir.
Ya abi nereye gidiyorsun ya?
Efendim abi.
Nedim, çabuk benim eve gel.
Ne oldu abi? Altılıyı mı tutturdun sonunda?
Beygirler tekmelesin seni oğlum. Çabuk dediğimi yap, benim eve gel. Bekliyorum hadi.
Tamam abi. Hemen geliyorum. Tamam. Abi ne oldu ya? Alelacele çağırdın hemen. Gel dedin.
Geç içeri geç, anlatacağım geç.
Allah Allah. Hayırdır abi, niye çağırdın beni ya? Alelacele geldin buraya.
İlaç yapacağız.
Ne ilacı abi?
Kellik ilacı oğlum, kellik ilacı.
Kellik ilacından ne anlarız abi biz? Ne uğraşıyoruz? Ne işlerle uğraşıyoruz biz?
Sen rahat ol. Oğlum bir düşünsene. Sen karı olsan kel birine mi bakarsın? Yoksa böyle sırma saçlı bir erkeğe mi bakarsın?
Ne bileyim abi, hiç karı olmadım ki.
Oğlum saçma sapan konuşma da bir dinle ya.
İyi de abi nasıl olacak bu iş? Nasıl yapacağız biz bu işi?
Bak bugün haberlerde bir doktor vardı. Kellikle ilgili bir şeyler zırvalıyordu.
Abi.
Ondan sonra ben bir araştırma yaptım. Bu doğum kontrol hapları yok mu?
Aynen abi.
Saç çıkartıyormuş.
Nasıl abi?
Alacağız bunlardan. Basacağız zaten millete kelleye ilaç dedim mi ne anlar? Süreriz piyasaya.
Abi tamam da biz bunu sokakta pazarcı gibi mi satacağız?
Yok oğlum öyle değil bak şimdi. Benim haber kanalında bir tanıdığım var. Parayı da seven bir adam. Buna vereceğiz 2-3 bir şeyler. Kendi reklamımızı yaptıracağız. Oradan yürür gideriz zaten.
Abi tamam da sen bu işi iyice araştırdın mı? Başımıza bela almayalım sonra.
Yok oğlum ya, sen bana güven.
İyi sakal var mı peki?
Felaket sakalımıza bakacağız. Zengin olacağız.
İnşallah abi, hadi bakalım. Şu adamı ara da o zaman abi, şu kanal işini halledelim ya.
Arayalım bakalım şerefsizi.
Alo Tilki, ne yapıyorsun lan? Sağ ol kardeşim, ben de iyiyim ya. Sana bir işim düştü. Bu senin sabah sabah programı yok mu? Oraya bizi bir çıkarsan ya. Bizim bir proje var da. Sana da temizinden 1000 lira ateşlerim. Tamam tamam kardeşim. Cuma günü sabahtan geliyoruz o zaman, biz bir görüşelim. Tamam hadi, seviliyorsun, kendine iyi bak.
Ne oldu abi?
Bizim iş tamam ya. Bu şerefsize zaten para de anasını babasını satar her türlü. Sıkıntı yok, hallettik.
Tamamdır o zaman abi.
Cuma'ya gidiyoruz.
Satarım o zaman.
Aynen. Kolay gelsin.
Buyurun.
20 kutu doğum kontrol hapı alabilir miyim ben?
Hoş geldin. 20 kutu mu?
Evet, 20 kutu.
Ne yapacaksın 20 kutu doğum kontrol hapını?
Mahallede çoluk çocuk üremeye başladı da onlara dağıtacağım.
Peki vereyim. Şöyle buyur bakalım.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Bir baksana ya. Bu suyun renginin böyle olması normal mi?
Ne var lan? Normaldir normaldir, devam et sen, devam et.
Evet, merhabalar efendim. Ruzin'le Sabah Sabah programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok önemli konuklarım var. Yanımızda efendim Profesör Doktor Efe Kelek bizlerle. Efe Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle efendim çok önemli de bir soruna çare bulmuşsunuz. Siz kellik üzerine çalışmışsınız ve tamamen de etkili bir ilaç ürettiğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Bize bu konuyu biraz anlatır mısınız? Bu süreç nasıl oldu? İlacın gelişim süreci nasıl oldu? Bugünlere nasıl geldi efendim?
Biliyorsunuz ki kellik çağımızın büyük bir sorunu. Biz de yıllardır bu kellik üzerine çalışma içerisindeyiz. Ben ve uzman kadro ekibimizle sonunda bir sonuca ulaştık. Kelesonu yaptık. Neredeyse %100 verim aldığımızı söyleyebilirim.
Peki bu ilaçla ilgili bir test yapıldı mı? Test aşamalarından geçti mi?
Tabii ilk deneyen arkadaşımız burada Nedim. İsterseniz kendisinden dinleyelim.
Merhabalar.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Siz ilacı kullanmışsınız ve işe de yaramış <laughs> anlaşılan.
Evet, gayet işe yaradı.
Biz sizlerin görüşünü çok merak ediyoruz.
Efendim şöyle söyleyeyim. Benim neredeyse hiç saçım yok denecek kadar azdı. Efe hocam sayesinde ilacı kullandık. İlacı ilk kullanan kişi benim.
Ve görüyorsunuz ki gayet işe yaramış durumda. Gayet memnunum.
Gayet de başarılı görünüyor. Size de çok teşekkür ediyoruz fikirleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Peki hocam, ben tekrar size döneceğim. Bu ilacı almak isteyen izleyicilerimiz mutlaka olacaktır. Nereden ulaşabilirler bu ilaca?
İnternet adresimiz üzerinden www.keleson.com adresinden ulaşıp alabilirler. Bu hafta içinde bir kampanyamız var. Bir alana bir bedava şeklinde. Talipleri bekliyoruz.
Harika. Evet sevgili izleyenler, gördünüz durum ortada. Keleson.com internet sitesi değil mi efendim?
Evet.
Efendim keleson.com internet sitesinden ilaca ulaşabiliyorsunuz. Biz konuklarımıza öncelikle hocama çok teşekkür ediyoruz. Nedim Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ve bir gün daha yayınımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın aynı saatte sizleri ekran başına bekliyorum efendim. Hoşçakalın.
Nedim koş lan koş.
Ne oldu abi?
İlaçlar satmaya başlamış lan, para yatmış oğlum.
Ne kadar yatmış abi?
Çok değil ya, 10 bin liracık.
10.000 mi?
He, sen hayatında hiç 10 bin lirayı bir arada gördün mü lan?
Bir düşüneyim abi. Görmedim. Abi bir tane şikayet almışız bak.
Ne?
Sizin yapacağınız ilacın Allah belasını versin. Eşim ilacı kullandıktan sonra benimle ilgilenmemeye başladı. Karı gibi davranıyor tıpkı. Adamda ne maçoluk kaldı ne de başka bir şey, şikayet edeceğim sizi yazmış kadın.
İlaçla ne alakası var amına koyayım? Adamın içinde varmış ipnelik. Siktir et devam et sen ya.
Neyse abi boş ver ya, zaten deli gibi sipariş alıyoruz hala.
Amirim burası galiba.
Çakma doktor Efe sen misin lan?
Sen kimsin? Buyurun memur bey benim.
Bey mi? Ne kadar ayıp.
Anlamadım abi.
Başlatma abine, bizimle karakola geliyorsun.
Hayırdır, ne yapmışım ben?
Daha ne yapacaksın be? Daha ne yapacaksın?
Kelepçele şunu. Diğer sahte Orkan nerede lan? Sahtekar Orkan. Kelepçele şunu.
Ne oluyor amına koyayım sabah sabah ya?
Diğer sahte Orkan nerede lan? Sahtekar Orkan.
Abi. Ana polis.
Aa, polis gel buraya gel. Gel sen de gel.
Abi.
Çıktı arkamdan.
Ya memur bey ama böyle olmuyor ki.
Yürü oğlum, yürü yürü, uzatma hadi ya.
Ama böyle olmaz.
Hadi yürü ya.
Yaptıklarım için pişman değilim, aklım hala.
Aman abi.
Yürü be, yürü.
Nedir ondan?
Sen hızlı yürür müsün lütfen?
Gel buraya gel.
İner misin arabaya?
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan o.
İner misin? Ay sen ne kadar haşinsin.
Hüsnü hiç sırası değil şey değil.
Hüsnü, bir arada biz de mi denesek şu kelepçeyi ne?
Var burada yapma ya.